Şimdi Ankara Esenboğa Havalimanı'na gideceğiz. Orada ilginç görüntüler e, kaydedildi. Ankara Erzincan seferini yapmak için kalkışa hazırlanan uçağın pilotu son anda pistte bir kaplumbağanın olduğunu fark etti. Yerdeki uçuş teknisyenini uyardı. Teknisyen de pistten aldığı kaplumbağayı güvenli bir alana götürdü.
Kaplumbağayı pistten aldı, pilota gösterdi. Daha uzağa götür talimatı alınca pistin dışında güvenli bir bölgeye bıraktı. Bu ilginç görüntüler Ankara Esenboğa Havalimanı'nda kayda geçti. Esenboğa'dan Erzincan'a gitmek için uçağa binen pilot son anda pistte bir kaplumbağa olduğunu fark edip teknisyeni uyardı. Teknisyen ise pistten kaplumbağayı alarak hızlıca güvenli alana götürdü. Pilotsa teknisyeni kaplumbağayı daha uzağa götürmesi konusunda uyardı. O anlar pilotun cep telefonu kamerasına işte böyle yansıdı. Görüntüler sosyal medyada paylaşılınca kullanıcılar pilot ve teknisyeni tebrik etti.